Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki şekilde bir kaynak türü gösterilmiştir. Bu kaynak türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada ne yazıyor arkadaş? Kalker diyor. Kalkerin diğer adı ne? Kireç taşı. Bu kireç taşının, kalkerin yaygın olduğu bölgelerde kaynak sularına ne diyoruz biz? Karstik kaynak suları diyoruz veya araziye karstik arazi diyoruz. Tamam, demek ki bu bir karstik kaynağa ait çizim. Peki ne diyor? Voklüz olarak da adlandırılır. Evet, diğer kaynakların ikinci bir adı yok ama karstik kaynakların ikinci bir adı var. Voklüz olarak da adlandırılır. Bunu bilelim, bir kenarda dursun. Suları soğuktur diyor. Şimdi bu sıcak ve soğuk kaynak ayrımını bir yapalım. Bakın, kaynak suları sıcaklıklarına göre ikiye ayrılır. Sıcak olan kaynaklar ve soğuk olan kaynaklar. Bak arkadaş, yerin derinliklerinden, magmadan gelen yeraltı suları ki bunların bir tanesi faydır, bir tanesi de gayzerdir. Bu arada farkı ne diyebilirsiniz? Ortak özelliği şu: İkisi de yerin altından gelen sıcak sular. Fay kırıklar boyunca görülen sıcak su kaynakları, gayzer ise aktif volkanik sahalarda püskürerek yeryüzünde çıkan sıcak sular. Peki soğuk olanlar ne? Mesela yamaç kaynağı var, vadi kaynağı var, artezyen kaynak var ve karstik kaynak var. Bunlar suları soğuk olan kaynaklar diyoruz. Peki o zaman bunu da eledim. Suları bol miktarda kireç içerir diyor. Evet, karstik kaynaklarda ne vardı bölgede? Kalker vardı. Kalker neydi? Kireç taşıydı. Dolayısıyla bu bölgede kireç taşı çoksa bu suların içerisinde eriyik halde bol miktarda kireç bulunur dedik. Aktif volkanik sahalarda yaygındır diyor. Bunu söyleyemiyorum. Buranın volkanizma ile depremle bir alakası yok. Tamamen kayaç yapısıyla alakası var. Peki aktif volkanik sahalarda görülen kaynak türü hangisidir? Gayzerdir. Tabii ki karstik kaynak değil. Bakın bu E seçeneği çok önemli. Debisi ve sıcaklığı iklim koşullarından etkilenir diyor. Dikkat edin. Eğer fay ve gayzer kaynağı varsa bir bölgede, bunlar yerin çok derinliklerinden geldiği için hava soğuduğunda bunların suları soğur. Hava ısındığında bunların suları ısınır diyemiyorum. Tamam. Diğer soğuk su kaynakları da iklimden aşırı derecede etkilenmiyor ama yerin hemen altından geldikleri için, çok derinden gelmedikleri için az da olsa sıcaklıkları ve debileri, yani taşıdığı su miktarı iklim koşullarından etkilenir diyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.